Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar bu videoda hangi e, vi, e, şeyler gelecek? Öncelikle P U B G gelebilir. Minecraft zaten gelecek. Unutulmaz oyunumuz. İlk, ilk videomuz. Evet. Um, Hope Stars gelebilir. Um, Ken, PES de gelecek. PES. Bir gün kendimi göstereceğim. Yani PES yapacağız babamla. Arkadaşlar ceza ceza ceza. Ee, arkadaşlar e, bu videoyu attıktan sonra şey gelecek. E, e, ne diyecektim? Gülmeme challenge gelecek. Eğer gülersem ikinin üst ya da birin üstüne çıkarsam su dökeceğim. Kafama su dökeceğim. Hadi bakalım. Bu arada remix adam izleyeceğiz. Küfür olabilir. Onun için sizden özür dilerim. Ee, yani bu bu videoyu bebeklerin izlemesini tavsiye etmiyorum. Evet, video bu kadar. Yani ne çekeceğimi söyledim. Evet, ceza gelecek bak. Ceza kesinlikle gelecek. Cezayı da öbür videoda ama aynı gün çekeceğim. Merak etmeyin, tamam mı? Yani öyle. Bu video bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.